Bir zamanlar Afrika'nın kalbinde, çöllerle göllerin arasında, huzurun ve inancın olduğu Çad ülkesi vardı. Bu topraklarda yüzyıllar boyunca Kanem-Bornu İmparatorluğu hüküm sürdü. Bilgiyle, adaletle, İslam'la yönetilen bir devletti. Sultanlar Kur'an'ı rehber bilirdi ve adalet bu topraklarda güneş gibi doğardı. Çad, kuzeyden gelen tüccarların, doğudan gelen alimlerin uğrak yeriydi. Kervan yollarında altın, tuz ve ilim taşınırdı. Halk tarımla, ticaretle, inançla yaşardı. O dönemde Afrika'nın birçok bölgesi gibi Çad da özgürdü. Kendi liderleri, kendi kanunları vardı. Kadınlar pazarlarda ticaret yapar. Çocuklar medreselerde ilim öğrenirdi. Camilerden yükselen ezan köylerin kalbini birleştirirdi. Ama ufukta kara bulutlar beliriyordu. Gözü dönmüş Avrupa krallıkları Afrika'nın kalbine doğru yürüyordu. Altın, toprak ve güç için. Ve bir gün karanlıklar ordusu Çad'ın kapısına kadar gelecekti.